Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle online kafa topu oynuyoruz. Ve bugün sizinle yeni gelen güncellemede hedef beş e, modunu deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar yani güncellemede bir çanta, hedef beş, yakında bir de turnuva modu, bir de görev modu geliyor. Aynı zamanda yeni paramız olan elmas ve çarkı e, elmas gelmiş. Başka ha bir de çarkı feleğimiz var. Arkadaşlar çarkı felek olayı bence iyi olmuş. Ben bir deneyeceğim bakalım ne olacak. Ee, çevir. Bakalım. Hadi. Onda kal. Ya. dört. dört elmas aldım arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Neyse. Bu ha özel çark bu. Neyse. Bakalım bizim arkadaşlardan var mı? Bak, hmm, yok. Arkadaşlar e, ben ya burada e, nasıl bu ne? Giriş. Ortalama ödül on bin. Tamam. Ya arkadaşlar e, ben ya kanalımı açtığımdan beri, yani bu kafa topu ilk videosu çektiğimden beri ya insan beş on falan beş on kişiden falan istekleri aldım. Onları kabul ettim. Yani arkadaşlar e, ya bana, bana ulaşmak istiyorsanız, yani beni eklemek istiyorsanız max on bin. Yani küçük harflerle max on bin. E, gayet iyi. E, arkadaşlar aynı zamanda bunu açıklama kısmına ekleyeceğim. Kupa final yazarsanız e, on bin altın kazanırsınız. Buradan, buradan e, garanti edeyim. Bana mesajda gelmişti bu. Evet, gol girdi. Bu hedef beş turnuva modu arkadaşlar ben daha önce denemiştim. Ee, bu hedef beş turnuva modu çok iyi olmuştu. Ya bakalım neler olacak ya bu hedef beş turnuva modunda. Hmm, bu da çok basitmiş. Evet. Hop, ben gol yedik. Tek. Lan ne oluyor? Bak. Beni basat oynattırma. <laughs> Neyse. Hop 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 dedik dedik dedik. Evet. İşte bu arkadaşlar. Süper süper. Arkadaşlar ben son dakika şöyle bir e, savunmaya geçeyim şöyle ben bir savunmaya geçeyim yani. Lan. Diğer oyuncu bana son yaşıyor. Şu bilgisayarda nerede ayar oluyorum ya. Çek. Eh işte bu. İşte ben şöyle bir savunmaya çekileyim. Lan. No. Hadi.
Da. Oo süper. Son dakika golü mü atacağız? Hadi. Evet, on üç gol. Bunu on beş gole taşıyabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şey bu tip beş moduna göre yani e, Hedef beş turnuva moduna göre e, biz beş maç yapacağız. Yani e, bahis iki bin, e, iki bin altın para olacak. Yani ücrette herhangi bir sorun yok. Sadece bahiste. Yani neyse, maç bitti. İyi. E, bu aralarda var ya. Neyse. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Ee, bakalım kim çıkacak. Berkoli. Oo. Bahis artıyor arkadaşlar. Çünkü o üçüncü maçında ben ikinci maçımdayım. Bahis artınca da öf ya, bu aralar var ya. Neyse arkadaşlar. Biz hop devam devam edelim bir. Hadi gir. Yani bir girmedi bir şutta. Lan var ya. Benim var ya attım. Lan hepsi harika gollerdi ya. E, lan. Neyse. Seni yeneceğim oğlum. Seni yeneceğim. Gir. Şut. Ya arkadaşlar. Hadi şunlar benim var ya. İşte bu. Bir dakika lan. Hayır yaz. Lan. Lan. Kasılma. Hı, tamam. Hı, tamam arkadaşlar. Ben bunu yeneceğim var ya. Buna, buna ayar oluyorum ya. İşte bu. Ya. Ve kaleci olmasa artık evet. Lan hadi ya. Kesin kaybettik. Neyse arkadaşlar devam edelim. En azından oynamış oluruz. Ee, bakalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar lan. Bu topu. Lan. Aa, ben yokken. Üf, arkadaşlar para on bin gitti bizde. Neyse. Olsun arkadaşlar. Kaybettik. Hmm, ama en azından çantamıza ekleniyor. Başka bir de arkadaşlar e, profesyonel bahis beş bin. Giriş yok mu elmas diyor. Ha yok.
Yıldız ortalama ödül bahis yirmi, ortalama ödül yüz bin. Profesyonel ortalama ödül yirmi beş bin. Neyse biz devam edelim bunu arkadaşlar. Zaten arkadaşlar e, ileri bölüm, ileriki bölümlerde yani size e, bu yeni gelen güncellemeleri bir bakarız, inceleriz falan. Yani şunu alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi evet lan şu ben miyim? Heh, tamam. Evet. Çok basit bir gol oldu arkadaşlar. İşte bu süper. Lan bunun özel güç mü kullanmış ne ara? Neyse. İşte bu. Hadi. Hadi bir don. Lan hayır. Of arkadaşlar neyse. Şurada devam edelim. İşte bu dört gol. dört bir. Arkadaşlar hop. Güzel şut mu? Arkadaşlar zaten e, sizinle bu online kafa topunu bir sürü oynarız. Yani güzel bir oyun. Yani İzmobil şimdi bir de e, yeni güncellemeden sonra Masamo muydu? Tam adını hatırlayamadım. O da var artık yeni güncellemede. Yani yeni güncellemenin yardımcı olmadı. Onlar da vardı. Zaten oyun tamamen Türkçe olduğu için ya bizim öyle sıkıntı çekmemize de gerek kalmıyor yani, oyun tamamen Türkçe. Rap Tekno. Hmm. Zaten e, tiplere bakılırsa yani hepsi ya, ünlü oyuncuların. Ben futboldan pek anlamam ama neyse. Neyse. Yani o kadar futbol meraklısı değilim. Evet. Evet arkadaşlar. Şuradan da gidelim. Ben... Ne oldu? Hmm. Şunu da şimdi bir maç daha yapalım. Yani bunu kazanabilecek miyiz? Oo, üçüncü maçında yenmişiz adamı. Bayis zaten attı. Evet. Ben he, bunu seçmemişim. Tamam. İkinci maçta Android. Neyse. Oo. Tipe bak. Tipe bak dedik. Apo sevinme. Lan, lan niye böyle gol yedim? Neyse. Tek tek. İşte bu süper.
Lan. Ya var ya canımı sıkmayın benim ya. Ben kafamı bozuyorsunuz. Ben o zaman var ya sinirleniyorum. Herhalde özel güçlere başlıyorum. Lan. Lan. Şuna bak ya. Lan gir. Lan şu, şuna bak ya. Neyse ben de hadi. Şimdi klon kalecim olmasa. Of. Yoksa kesin yenildik ya. Öf. Öf. Ama ya arkadaşlar bu turnuva yani hedef beş modu. Ha, güzel olmuş. Zaten e, yeni para birimi olan elmas da yani iyi. Zaten oy, yani oyuncuların yani nasıl desem sadece altın tek birimli olması, yani tek para birimli olması yani bence yani iyi değildi. Ama yani şimdi elmas sayesinde ya bazı alabileceğin şeyleri ya da mesela para kazanmak istiyorsun. yirmi elmas biriktir, al sana yüz bin. Abi ne bileyim elli elmas biriktir, bir milyon falan filan işte. Altın para kazanmak için ne bir yöntem? Sadece üç tanesi ya para kazanmak için iyi bir yöntemdi. Ben beğendim yani bu yeni güncellemeyi. Ama işte bir aydan uzun süredir tüm parayı da aldı. Neyse. Neyse. Evet, arkadaşlar isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. E, zaten açıklama kısmında belirteceğim. E, promosyon koduna kupa final yazarsınız tam on bin altın kazanırsınız. E, aynı zamanda sizin de burada bu hedef beş modunun e, diğer amatör, profesyonel, yıldız falan var da deneyebiliriz. İleriki bölümlerde bunları e, deneriz falan. Neyse arkadaşlar. Ben haftada iki üç defa yani bu oyunu oynarım. Sonunda kendimi size göstermek amaçlı gösteririm. Öyle devam ettiririz. Neyse arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz de size böyle, böyle videolar sunalım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.